Merhabalar arkadaşlar. O dördüncü sorunun çözümleriyle devam ediyoruz. Sorumuz bir malın talep fonksiyonu verilmiş. Talep edilen miktar Q eşittir bir olduğuna göre marjinal hasıla kaç olur? Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Marjinal gördüğümüz zaman kesinlikle ne yapacağız? Türevini alacağız. Neyin türevini alacağız? Hasılanın. Hasılamız nedir arkadaşlar? T R. E, T R'nin açılımı nedir? Fiyatı ile miktarının çarpılmasıydı değil mi? O halde biz öncelikle ne yapacağız? Toplam hasıla fonksiyonu elde edeceğiz. Evet, tekrar yazıyorum şuradaki toplam hasıla fonksiyonumuzu. Şimdi buradaki toplam hasıla fonksiyonu da P neydi arkadaşlar? Fiyat. Q nedir? Miktar. O halde biz toplam hasıla fonksiyonu elde edebilmemiz, elde, elde edebilmemiz için bize buradaki verilen fiyat bilgisini burada P gördüğüm yere yazıyorum. yirmi eksi iki Q çarpı miktarı. Böylelikle ne yapacağız? Toplam hasıla fonksiyonu elde edeceğiz. Şimdi arkadaşlar buradaki miktarımızı parantezin içerisindeki arkadaşlarla tek tek çarptığımız zaman yirmi çarpı Q'dan yirmi Q, işaretimiz eksi iki Q çarpı Q'dan da iki Q kare. Böylelikle neyi elde ettik arkadaşlar? Toplam hasıla fonksiyonu elde ettik. Fakat bizden istenen nedir? Marjinal hasıla. Hatırlayalım. Toplam hasıla fonksiyonumuzun türevi bize marjinal hasıla fonksiyonu vermez mi arkadaşlar? O halde burada elde etmiş olduğumuz toplam hasıla fonksiyonumuzun türevini aldığımız zaman aynı zamanda neyi elde etmiş oluruz? Marjinal hasıla fonksiyonu elde etmiş oluruz. O halde buradaki verilen toplam hasıla fonksiyonumuzun bulduğumuzun türevini alalım. Türevini aldığımız zaman yirmi çarpı Q'nun türevi nedir? Q'nun önünde bulunan katsayı olan yirmi değeridir. İşaretimiz eksi. Buranın türevi ise üst ifadesini türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiririz. Dolayısıyla iki çarpı iki dört çarpı Q, yine türev kuralı gereği üzerinden bir sayı çıkarttığımız zaman ikiden de bir çıkartırsak bir, bir sayının birinci kuvveti yine kendisine vereceği için bir yazmamıza gerek yok arkadaşlar. Dolayısıyla marjinal hasıla fonksiyonumuzu elde ettik mi? Evet, elde ettik. Fakat bizden fonksiyon değeri değil, fonksiyon olarak değil, bizden marjinal hasıla değerini soruyor. Kaç olur diyor. O halde değerini bulabilmemiz için bize miktar değeri verilmesi lazım. Miktarda kaç vermiş burada bize? bir verilmiş. O halde biz marjinal hasıla fonksiyonundan Q gördüğümüz yere verilen miktar değerini yazdığımız zaman marjinal hasıla değerimizi elde etmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi eksi dört çarpı bir diyeceğim. Neden? Miktarımız bir değeri verilmiş. Buradan dört çarpı birden dört, yirmiden de dört çıkartırsak arkadaşlar marjinal hasıla değerimizi buradan on altı bulmuş oluruz arkadaşlar ki bu durumda cevabımız Bursa'dır. Peki değerli arkadaşlar, biz bu isabet sorusunda deneme altıncı denememizde ikinci soruda sınavda çıkan sorunun İsabet noktasındaki bir sorumuz. O da şöyle. Şimdi böyle bize bir talep fonksiyonu verilmiş ve de Q eşittir on için marjinal hasıla değeri kaçtır demişiz arkadaşlar. Dolayısıyla ne demiştik? Hasıl e, düzeltiyorum. Marjinal gördüğümüz zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kesinlikle türevini almamızı aklımıza getireceğiz dedik. Peki neyin türevini alacağız arkadaşlar? Hasılamızın. Hasılamız nedir bizim? T R. E, T R'nin açılımı neydi? T R'nin açılımı fiyat ile miktarının çarpılmasıydı. Şurada az önce ifade ettik. Peki buradaki toplam hasıla fonksiyonu bulabilmemiz için bize buradan biz ne vermişiz? elli eksi iki Q vermiş, fiyat vermişiz. Fiyat bilgisi itibariyle çarpı miktarı. Buradaki miktarı parantezin içerisindeki arkadaşlar tek tek çarptığımız zaman ne yapacağız? Toplam hasıla fonksiyonu elde edeceğiz. O halde çarpalım beraber. elli çarpı Q'dan elli Q işaretimiz eksi iki Q çarpı Q'dan da iki Q kare yapacaktır. Şu anda ne elde ettik arkadaşlar? Toplam hasıla fonksiyonu. Fakat bizden istenen nedir? Marjinal hasıla fonksiyonu. Ne demiştik? Toplam hasıla fonksiyonumuzun türevi bize aynı zamanda marjinal hasıla fonksiyonu verir. O halde buranın türevini alırsak elli Q'nun türevi nedir? Q'nun önünde bulunan katsayı olan elli değeridir. İşaretimiz eksi. Ve buranın türevi nasıldır? Üst ifadesini türev kuralı gereği başına çarpan olarak getiririz. iki ile ikiyi çarparsam dört çarpı Q. Yine türev kuralı gereği üzerinden bir sayı eksiltirsem ikiden de bir çıkartırsam bir. Bir sayının da birinci kuvveti yine kendisine vereceği için bir yazmamıza gerek yok. Şu anda değerli arkadaşlar marjinal hasıla fonksiyonu elde ettim. Fakat benden istenen nedir? Marjinal hasılanın nesi isteniyor arkadaşlar? Değeri. Değerini bulabilmek için de ne yapmamız gerekiyor? Bize bir miktar değeri verilmesi lazım. O halde biz miktar değeri ne vermişiz? on. Q gördüğümüz yere buradan on değerini yazdığımız zaman arkadaşlar elli eksi kırk çarpı ondan, şimdi düzeltiyorum dört çarpı ondan, dört çarpı on kırk, elliden de kırkı çıkartırsak arkadaşlar marjinal hasılamızın değerini buradan on bulmuş oluruz değerli arkadaşlar ki bu durumda cevabımız Denizli'dir. Değerli arkadaşlar beşinci A O F çıkmış soruyla çözümüyle e, devam etmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.